Kankilerim selamünaleyküm, oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz hepiniz. G T A beş Online'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümü çok beğendiniz. Biz de dedik ki ikinci bölümü neden çekmiyoruz? Aşkım aşkım hoş geldin de bu tip ne ya? Allah.
Aşkım aşkım hoş buldum. Bir yerlere bastım kankiler.
Ama <laughs>
Bu tipi verdi bana. Gri saçı beğendim ama üstümdeki kıyafetleri hiç beğenmedim. O yüzden beni alışverişe götüreceksin.
Tamam reis, götürürüm alışverişe de. Arkadaşlar geçenki bölümde hani ben evim var demiştim ya ama evimi bulamamıştım, size gösterememiştim. Kankiler evimi buldum. Ben zamanında oyunun en pahalı, en efsane evini almıştım. on iki buçuk milyon dolar reis. Şimdi seni oraya götüreceğim.
Ben hiç görmedim kankiler. İlk defa şimdi sizle birlikte göreceğim. Nasıl bir şey olduğunu da merak ediyorum. İnşallah dediğin kadar güzeldir.
Arkadaşlar siz büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Şu an G P S'imizden hemencecik evimizin konumunu işaretleyelim. Nerede benim ev ya? Aha! Gülüm gazinonun üstünde. Şu an konumu belirledim. Konum açıldı. Konuma doğru sürüyorum. Bildiğim bir tane gazino var reis. Gazinonun üst katını ben kendime satın aldım.
Mükemmel bir konum. Bana sormadın büyük ihtimalle yıllar önce olduğu için.
Arada sırada alt kata iniyorum. iki üç kumar oynuyorum. Rulet çeviriyorum reis. Parama para katıyorum. Ondan sonra tekrar yukarıya çıkıyorum. Çok fazla kız var. Çok müzik var. Çok dans var aşağıda ama benim gibi ehli sünnet bir insan asla ve asla aşağı inip o kadınlara bakmaz gülüm.
Kız var dediğin noktada benim şu an sinirlerim zaten alt üst olmuş durumda. Bu birincisi. İkincisi şu an ben de bu oyundayım. Farkında mısın?
Lan bu adam merdivenleri mi işiyordu reis? Sen ne yapıyorsun birader ya? Ha? Baba kaçıyor gülüm, hızlı hızlı gidiyor.
Burada mı ineceğiz?
Ay burada inmeyeceğiz de bu adam niye böyle yolun ortasını işiyordu? Baba baba nasıl kaçıyor?
Nasıl işiyordu lan? Arabamızı biri çalacak, gel.
Terbiyesizlik yapma. Ulan ne yumruk attığım adamın amel defteri kapandı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tamamen mahallemizin güvenliği için ben burada...
<laughs> Şapkası uçtu.
<laughs> Reis gel, polisler peşimize takılacak, boş ver.
<laughs> Aha yirmi beş lira aldım oradan.
Aha gülüm, şu karşıda görmüş olduğum büyük heybetli bina var ya, işte burası.
Burası otel.
Ne oteli ya?
Bildiğin otel.
Ben bu otelle kendime suite oda almışım. Sen ne diyorsun? Bak valeye şimdi arabayı teslim ediyorum. İn gülüm arabadan.
O zaman ev deme, otel burası.
Nereye gittin ya sen?
Ben mi nasıl içeri girdim, nasıl girdim bilmiyorum. Bana kapıyı açtılar.
<laughs> Vale gel şu arabayı al gel. Ne diyor? Vale şu anda servis dışı mı? Ne alaka ya? Kardeş mesai saatleri dışında değil misin? Ben ne zaman gelirsem gelim burada arabamı valeye teslim etmek istiyorum.
Yavrum burada bir adam benimle konuşuyor, artık içeri gel.
Sen içeride hayırdır ulan? Kim seninle konuşuyor?
Bilmiyorum, bunlar sözleşme mözleşme var burada.
Ne sözleşmesi ya gülüm, ne diyorsun? Aha da şurayız burada kankiler. Gülüm gel şimdi buraya. Önce şurada bir çark var, tamam, bu çarkı çevireceğiz seninle birlikte. Günün ilki mi ne oluyor bu arkadaşlar? Bakalım buradan güzel bir şey çıkarabilecek misin? İlk sen bas gülüm.
Nereye basacağım?
E'ye basacaksın.
Vallahi çevirmiyor, benim param yok herhalde. Sıfır yazıyor.
Allah Allah, çık bakayım bir de ben çevireyim reis. Bir çık.
Sen eskilerdensin, beni kabul etmiyor.
Haydi bismillah arkadaşlar, Ayşe Reis'in şansına şöyle basıyoruz. Ne diyor? Lucky seven Enter'a bastık. Gülüm iyi seyret şimdi. Arabayı kapmamız yok mu?
Var. Çevir.
Haydi bismillah. Gel ulan güzel bir şey. Gel ulan kıyafet verme. Araba lan, araba lan, araba lan, araba lan. Aha para verdi. Yo ne verdi? Diskont indirim mi verdi? Ne alaka ya?
Bu ne işe yarıyor?
İnan ki bilmiyorum. Şu anda yüzde on indirim kaptım buradan. Hanımefendi iki bin dolarlık çip ver bakayım.
Sen onu bunu boş ver. Buraya gel. Kumar oynamak yok. Ben bunu döndürebiliyorum şu anda. Hazır mısın?
Dur dur hazırım. Oha on binlik de çip almayalım be arkadaşlar.
Döndürdüm gitti vallahi.
Döndürdün mü? Ama gülüm beni niye beklemiyorsun? İnsanları izletmem lazım orayı. Aa on bin çip aldık arkadaşlar.
yirmi beş bin şey verdi bana.
Para mı kazandın?
Vallahi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ezmemiz yok mu onları burada?
Seni döverim. Sen ne aldın oradan? Biz paraları burada... Yavrum ben bu oyunu hiç beğenmemeye başladım ha.
Gel benim yanıma otur gel.
Nasıl? Na- nasıl oynanacağını bilmiyorum ki ben. Bu ne?
Haydi bakalım oğlum geldin düşeş. Allah cezanı vermesin. beş yüz dolar kaybettik.
Nasıl oynandığını bile bilmiyorum. Bir yere bastım.
Yani şurayı de kötü alışkanlıklarıma alet ettim kankiler. Kumar arkadaşlar çok kötü bir illettir. Sakın ola sakın bulaşmayın. Mesela şurada bir tane eleman var görüyorsunuz. Morali ne kadar bozuk. Herkes keyif içerisinde eğlenirken bu eleman burada kalk ulan kakaya.
Ben kendi kreş oynuyorum burada.
Kalk delikanlı kalk, ben sana dolmuş parası vereceğim, evine gidersin. Ama bana öyle hareket çekme ya. Beğenmiyor arkadaşlar iki yüz doları. Barmen hanım merhabalar. Arkadaşlar ben her zaman buranın daimi müşterisi olduğum için görüyorsunuz. Bana her şey bedava. Doldur hanım ablacığım.
Sen hanım ablana başlattırma. Sen neredesin?
Oh, saçlarınız bugün turuncuya mı boyattınız? Ne yaptınız ya?
Ben buradayım.
Ha Ayşe'cim hoş geldin.
Ben buradayım ve dua et yumruk atılmıyor. Çıkalım buradan çabuk.
Kız arkadaşıma da bir tane doldurur musun?
Zıkkımın kökü... Ne doldurum? Ne doldurması lan? Bakma yürü git lan.
Tamam reis tamam. Sinirlenme.
Sen bana bir baksana.
Ne oluyor lan burada, at yarışı oynanıyor herhalde. Neredesin gülüm?
Ay bir aldım yeşil ayakkabıyı.
Al işte bütün paranı böyle çarçur et tamam mı? Ben seni bir dahaki bölümde alışverişe götürecektim ama götürmeyeceğim.
Ama neden diye bir sor.
Neden?
<laughs> Çünkü yanında çok uzun boylu duruyordum biliyor musun? <laughs> Yeşil ayakkabı aldım buradan.
Bakayım bir gel yanıma.
Neredesin?
Şimdi bu ayakkabılara kaç para verdin?
<laughs> bin yedi.
Benim evimde bunların hepsi bedavaydı gülüm.
Yeminle. Ben buradan almak istedim.
Ha,
Orada ne yapıyorlar lan bu dayılar? Dua edin yumruk atılmıyor ha.
ne yapıyorlar?
Dikiyorlar vallahi bir şeyler.
<laughs> Gel gel boş ver, bunlar bizi ilgilendirmez.
<laughs>
Şu garibanı görüyorsun değil mi gülüm? Kumarda her şeyini kaybetmiş.
Gariban mı oluyor? İyi olmuş. Allah cezanı vermesin. Böyle işlere bulaşırsan anladın mı? Böyle olur. Hadi gidelim ya.
Hadi gel gülüm. Şimdi ben buradan tıklıyorum arkadaşlar. Exit Casino diyorum. Daha sonrasında tekrar buraya tıklayıp Penthouse'uma gidiyorum.
E ben yokum.
Ayşo'yu da canım isterse şu an seni içeri sokarım gülüm. Canım istemezse seni içeri almam. Güvenli ederim seni dışarı kovar ha.
Geldim geldim.
Hoş geldin gülüm benim. Şimdi sağdan mı başlayalım yoksa düz ilerleyelim mi?
Sağda ne var?
Gülüm evim büyük, on artı bir mi on iki artı beş mi bilmiyorum ama dikkat et arkamdan ayrılma, kaybolursun.
Burası saray gibi bir şey. Bu ne?
Burası gülüm şimdi sinema odası değil mi? Yok, burası toplantı odam gülüm benim.
Vay vay vay. Kimle toplantı yapıyorsun?
Vallahi iş arkadaşlarımla toplantımı burada yapıyorum. Şurası da benim salonum. Yani salon bundan beş altı tane daha var ama manzarası gayet güzel. Karşıda görüyorsun Hollywood ayaklarımın altında, Los Santos ayaklarımın altında.
Aşkım üst katlara paran yetmedi herhalde, alt katlardan almışsın.
Reis teras katındayız. Teras gözünü sevdiğim en üst kattayız.
<laughs>
Şuradan istediğin gibi bir şeyler içebiliyorsun. Doldurun ben aşkıma şuradan bir şey. Meyve suyu bu arkadaşlar.
Nasıl meyve suyu bu?
Bak gülüm meyve suyu doldurdum. Çilekli.
Ver bakalım nasıl bir şeymiş o?
Haydi bakalım. Zınk. Arkadaşlar Kaprisan var ya, meyve aramalı. Ondan orman meyveli.
Ha, kimi kandırıyorsun lan?
Hadi gel.
İğrenç bir tadı vardı bunun.
Şimdi burası neymiş? Aha da sinema odası reis.
Şaka mısın? Açsana şuradan Gabriel Ayşo filmini izleyelim.
<laughs> Hadi otur bakalım, otur.
<laughs>
Arkadaşlar ben de oturdum. E, şurasını açtım. Şöyle bir Karayip Korsanları falan yok mu izleyelim be?
Bakalım çizgi film buldum.
Ama şu kumandayı bırak. Bırak da biz değiştirelim kanalı be.
Allah'ın evini başına çal o zaman.
Devam ediyoruz kankiler. Buradan nereye çıkıyor sinema odası? Oy, hole çıktı. Burası gülüm kafa dağıtmak için, eğlenmek için takıldığım yer. Aşağıda görmüş olduğun oyunların aynısı burada da var. Aynı zamanda bu barmen hanımefendiyi Rusya'dan getirttirdim.
Bu kim?
Özel benim içeceklerimi falan hazırlıyor. Müşterilerimle falan ilgileniyor. Şöyle oturabilirsin.
Rusya'dan değil Rusça'dan getirdin ha? Dilin sürçtü korkudan.
Tanıştırayım gülüm. İsmi Nadia.
Nadia mı?
He.
Bu niye bana bakıyor?
Nasıl niye bakıyor gülüm? İlk defa gördü seni burada.
Neden beni ilk defa gördü?
İlk defa G T A beş oynuyorsun gülüm, o yüzdendir.
Seni var ya gebertirim. Bu oyun ne biçim bir şeymiş lan böyle? Benim hiç haberim yoktu.
<laughs> Evet.
Başlarım ben burada bir şey oynayacağım.
Burada arkadaşlar istediğimiz oyunu oynayabiliyoruz. Sizleri de misafir etmemi istiyorsanız kankiler yorumlara yazın. G T A beşte ekleşelim ve evime misafir edin.
Bu eve bu makine hiç yakışmış mı? Dandiko.
Doğru, buraya bir PlayStation beş falan yakışır. Burası da bizim hamamımız arkadaşlar. Berberim de burada. Aslanım Hikmet, ne yapıyorsun? Pardon Hikmet amca. Şey, e, Aslanım Niyazi, ne haber yeğenim?
Bu ne lan? Çok güzel.
Gülüm nasıl? Ya sen rahat olsana be. Buraya var ya arkadaşlar, tarihi Osmanlı hamamı ambiyansı yapmaya çalıştım ama Los Santos'ta anca bu kadar. Karşıda görüyorsunuz Los Santos dağları. Burada Hollywood yazısı vardı ama kaldırmışlar.
Ulan çok güzel var ya. Burayı aşırı beğendim. Aşırı. Burada ne oluyormuş?
Aşkım ben burada bir tıraş olacağım bizim Niyazi'ye.
Sonra ben de olabilir miyim?
Tabi tabi olabilirsin.
Paralı mı?
Ee, bedava reis. Oy bu güzelmiş.
Sen saçını yapana kadar ben suya dalıyorum. Çok güzelmiş.
Vallahi on numara yaptım aslanım benim. Başka ne şekillerin var senin. Top sakal bıraksam mı ya? <laughs>
Vallahi yorulmuşum video çekmekten reis. İyi geldi bak.
Bu güzel arkadaşlar. Ayşe çok şaşıracak şimdi tarzımı. <laughs>
Yavrum sen neydin? Ne oldun lan?
Bak bak iyi seyret. Bıyığa bak.
Allah aşkına iğrenç oldu. O bıyık ne pala bıyık. Kaytan bıyık.
<laughs> Gülüm kaşlarıma bak şimdi.
<laughs>
Baba ne yapacak kaşlarıma? Ulan delikanlı adam kaşlarını alır mı be? Bu ne gülüm?
Çok çirkin oldun lan yavrum. <laughs> İğrenç oldun bence, geri dön.
<laughs> Aa, ruj da sürüyor. Bu ne?
Nasıl iyi?
Aa gülüm şu tipime bak şimdi. Yapsın gör. Makyaj yapacak şu an bana.
Bu berberde işi yok, tontiş gibi. Bu ne lan böyle?
Abicim bu tip ne?
Bileziklere bak.
Bu tipi acilen düzelt. Seni var ya Şamaroğlan'ına döndürür Niyazi. Vur dedik öldürme lan.
Ruja, ruja bak, kırmızı sürmüşsün.
Tamam gülüm çıkarıyorum. Çünkü sen kendi tipine bak önce ya. O tip ne?
Sen bir kalksan ben oturacağım da oraya.
Tamam gel Allah aşkına.
Bak beni güzelleştir, seni döverim.
Gülüm yani bu tipe yanlış anlama da on tane berber de getirsek, on tane makyöz de getirsek hiçbir şey yapamaz.
Oğlum iğrenç saç modelleri ya. Bunlar ne? Ay bu çok güzel.
Hakkı Alkan'a getirsek bile senin bu saçlara çeki düzen veremez gülüm.
Sen şimdi görürsün veriyor mu vermiyor mu. Bir saç modeli buldum. Bana çok yakışacak.
Hadi yap bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar sabırsızlıkla.
İzle.
<laughs> İzliyorum da gülüm beş tane adam vurmuş da cezaevinden afla çıkmış gibisine.
İzliyor musun? Oğlum nasıl örgülü değil miyim şu an?
Yani örgülü de o kadar güzel durmuyor ya. Ya şu karşı tarafa bir ayna mayna koymak istiyordum ama daha sonrasında iç mimarım dedi ki şelale şeklinde böyle bir pano güzel gider dedi.
Eyeliner çekiyorum şu anda. Bu renkli makyajı mı yapsam ki?
Bir yap bakayım görelim.
Sahne oluyorum lan. Yavrum ben buradan kalkmak istemiyorum. Çok güzel.
Kankiler bu arada G T A beş videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız ve G T A beş online'da yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazın. Ben uzun süre önce oynuyordum, o yüzden pek hatırlamıyorum şu anda G T A beşte neler yapılacağını. Ayşo Reis de ilk defa oynuyor. Sizin yorumlarınız çok önemli.
Kankiler ben aşırı derecede beğendim. Vallahi hayalimdeki oyun. Çünkü her şey yapılıyor.
E, ne yaptın şimdi?
Ruj sürdüm.
Hadi kalk artık. Niyazi paydos etmeyeceğim oğlum. Saat kaç oldu haydi.
Benden para alıyor lan bu Niyazi.
Nasıl?
Bildiğin yirmi beş yirmi beş gidiyormuş kenara, şimdi gördüm.
<laughs> Bana bedava ya. Benim evim olduğu için senden para alıyor olabilir.
Paralarımı geri verin.
E, vermem, niye vereyim canım? Aha.
Tamam. Ben tamamım. Niyazi ellerine sağlık. Parayı da çıkışta alacağım senden ha. Benim sevdiğim adamın evi lan burası, para alıyorsun benden ayaküstü.
<laughs> Gülüm burası da hani tatlış, hoş dursun diye bir pano yaptırdım. Hamam için gerekli malzemeler falan var burada da. Havlusu, haşaması, bilmem neyi. Devam edelim.
Tipin çok çirkin oldu desem sana.
Ulan aynı yere çıktık. Biz niye böyle oldu? Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan nereye çıkacağız? Bu odaya girmedik değil mi?
Burası neymiş böyle ya?
Aa, burası benim iş yerim. Bilgisayarıma otururum.
Vay.
E-ticaretlerimi falan buradan yaparım. Her şeyimi buradan alırım. Mesela arkadaşlar en son neler almışım bir bakalım hep birlikte.
Sen bir kalk bakayım o bilgisayarda ne var, ben bir bakayım.
Ya neyine bakacaksın reis? Bakın arkadaşlar, kendime aldığım daireler, efendim satışa koyduğumuz iş yerleri, bankadaki paramı falan hep buradan görebiliyoruz.
Kalk.
Aman Ayşe görmesin.
Nasıl?
Benim bu arada bankada sağlam bir meblağ param vardır ha kankiler.
Göster bakayım. Bana birazcık para versene yavrum. Bütün param bitti benim.
Harbi borç gönderiliyor mu acaba, onu bilmiyorum ha.
Sen şuradan bir kalk da ben bir bakayım o bilgisayarda ne var ne yok.
Ya ne olabilir gülüm, Allah mailleşmelerim falan var. Şirketlerle mailleşiyorum da sen oturamazsın herhalde oraya.
Nasıl ben oturamam? Bak bakayım oturabildim mi?
Ama yani G T A'nın buna bir çözüm bulması gerekmiyor mu?
Ne varmış bakalım. Bak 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 bak. Sitelere bak sen. Harbiden girebiliyorum. Param nerede gözüküyor?
Boş ver boş ver gülüm. Alo güvenlik. Seni dışarı atamıyor muyum ben ya?
Ne? Ne?
Ne oldu Allah aşkına?
sekiz yüz doksan sekiz nokta yüz otuz beş mi?
Nereden gördün sen onu?
Ben bunu çekerim. Bank. Nerede bank? Aha bank.
Ya gel gel şimdi yanlış bir şey yapacaksın. Vallahi evi evi satarsın.
<laughs> Ben bu paradan kendimi alırım amca. Ben sana söyleyeyim.
Ulan bir de yayılmış oturuyor babasının koltuğu sanki. Hadi gülüm kalk.
Babamın neyle bu sevdiğimin koltuğu. Nasıl kalkacağım bilmiyorum. Efsane ev.
Efsane ev tabii ki gülüm. Daha sen arka odaları falan gezmedin. Bak bak bak. Daha ne var burada?
Burası ne lan?
Gez gez bitmiyor lan, eve baksana.
Vay vay, giyinme odası mı? Ne?
Ne oldu?
Giyinme odası.
Ama gülüm kıyafetlerime dokunma.
Yemin ederim giyinme odasını buldum.
Allah için kıyafetlerime dokunma ya.
Bu kadarcık mı ama?
Nasıl bu kadarcık? Hanımefendi neyini beğenmedin? Çık bakayım.
E, giyilmiyor bunlar.
Sadece ben giyebilirim.
Yemin et, giy bakayım göreyim.
Ceket diyor. Ulan garibim hiçbir şeyim de yokmuş ki. Şunu giyeyim.
Ben niye giyemiyorum ya? O siyah tişörtü istiyorum.
Ben şu şapkayı çıkaracağım ya.
Bence git o bıyıklarını düzelt. Saçlara bak Allah aşkına, çok çirkinsin.
Oy, çok güzel şapkalar var ha.
Ya ben neden giyemiyorum ki?
Ama gülüm benim evim olduğu için olabilir mi? Gözünü sevdim.
Lütfen izin ver bana hadi.
<laughs> No hat yapalım kankiler. Şapkasız olalım.
Lütfen aşkım hadi.
Maske var mı? Ya reis, seni ben gelecek bölümlerde alışverişe götüreceğim, söz.
Ya sen yalan söylüyorsun ya. Yalan söyleme artık ya.
Aha şimdi tam bir zengin iş adamına benzedim ha, değil mi?
Ulan var ya, ben niye kullanamıyorum lan bu dolabı?
Reis fakirliğin gözü kör olsun be. Hadi gel gel.
Ulan sadece siyah bir tişört giyeceğim lan. Yazın ortasında şu kazakla kaldım lan.
<laughs> Burada da iş arkadaşlarımla falan keyifli vakitler geçiriyorum. Gel reis gel.
Bir dakika. Şifre mi?
Ne şifresi ya?
Buraya basmak gerekiyor. E dedi burada bana. E'ye bir basalım. Çık bakayım ne yapacağım ben? Çık.
Ya bir şey olmuyor. Ne yapıyorsun ya?
Vallahi şifre giriyorum şu an.
Hayır gülüm, klima ayarlarını falan açıyorsun. Ne şifresi?
Ha, yemin et. Allah kahretmesin.
<laughs> Burada da gülüm bak bak bak. Kendi kendisini açıyor, görüyor musun? Tam otomatik.
Bak bak. Vallahi rahatmış yatak. Kuş değil maşallah.
Tuvaletim burada. Jacuzzi'm var.
Reis bak bak bana bak.
Heh.
Kusura bakma yatağına ayakkabıyla çıktık ama bak.
Fransa'dan almış olduğum tam on bin dolarlık parfümüm var reis. Ama gülüm sen gelmiyorsun ki, beni izlemiyorsun.
Vallahi bendeki rahat paşada yok.
Ama gülüm ben sana evimi tanıtıyorum. Sen kendi evindeymişsin gibi takılıyor musun, ben anlamadım ha.
E zaten benim... Bu ne lan?
Ney ney?
Küvete bak reisteki. Bir bakalım nasıl bir şeymiş.
İşte cahil. Cahil olduğu için gariban anlar küvetten. O kapı niye açılmış? Sen kapıyı niye kilitledin?
<laughs> Ay be.
Arkadaşlar jacuzziye küvet diyor ya. <laughs> Subhanallah.
Lan küvete benzettim, ne var yani?
Başka neresi var şimdi gösterilecek? Girmediğimiz yer kaldı mı?
Vallahi senin evin, ben nereden bileyim, her yerde bir oda var.
Sanıyorsun buraya girmedik gülüm. Ha burada da misafir odası. Misafirler falan geldiği zaman burada iki adet tek kişilik yatağımız mevcut. Dinlenebilirler, istirahat edebilirler. Ha bak misafir için giyinme yeri burası gülüm. Belki buradan bir şeyler giyebilirsin.
Şaka yapıyorsun. Ne giyebiliyorum? Beni tutmayın.
<laughs> Burası da terasımıza açılan kapı. Gel.
Vallahi bir an önce terasa git. Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Üstümdeki kazak çok sıcak etti beni, anladın mı? Şu an bir tişört giyecektim, giyemedim sayende. Burası senin terasın mı?
Benim terasım tabii reis, ne sandın?
Bir dakika, bana kim vuruyor lan? Sen burada vur, burada vuralıya mı?
Ben vurmadım ya. Buradaki adam <laughs> öleceğim öleceğim.
Burada.
Bu adamı korkuttun gülüm. Gülüm adamı korkuttun, öleceğim.
Daha ben yeni mak yeni makyaj yaptım.
Ama gülüm öldüm.
Anladın mı? E, evde bana kaldı. <laughs> Hay be, jacuzzi mi lan bu?
Ay şu reise bak ya. Bizim evimizden, bizim terasımızdan bizi kovuyor be. Böyle bir şey olabilir mi? Selam aleyküm.
Ay.
Gel gel. Gel. Tamam dur dur.
Seni bir daha mı öldüreyim? Git jacuzzi'mden.
<laughs>
Şurada bir keyif yaptırmadı ya.
Bir de bomba bomba düştü. Harbiden bomba düştü şu an oraya.
Sis bu sis.
<laughs>
Sen bak. Sanki <gasps> yanıyorum. Yandım ben. Nasıl oldu lan o? No, ölüyor, ölüyor.
Parası düştü, parasını aldı. Oha üç yıldız oldu. Nasıl polis geldi ya?
Sana yazıklar olsun.
Tamam tamam gülüm.
Bitti.
Sen ölürsen ben de ölürüm. Ya Allah, kendimi aşağı atıyorum. Arkadaşlar buraya saklanamıyor muyuz ya? Saklanamıyormuşuz. Neyse. Aşağı atladık biz de.
Buraya sakın gelme.
Ayşe'cim gel benimle hayatım.
Sen buraya bir gel. Şu manzaraya bak.
Ne manzarası ya?
Ne var iki tane?
Ne yaptın bunlardan ne istedin sen?
Paralarını aldım lan.
Paralarını niye alıyorsun? Bak ben de senin paranı alırım ha.
Param yok.
Param yok. Pulum yok. İşaret fişi atayım mı? Aa.
Atma, yürü.
Ulan bir terasımızı tanıtamadık ya. Reis artık vurmazsın. Terası şöyle güzelce ne bir tanıyalım ikimiz birlikte. Selamun aleyküm. Şimdi. Ama vurma reis.
O kim ya? Tamam tam bir tokat attım ya bir şey. <laughs>
Bak burada ateş mateş yakılıyorlar. Gayet elit bir ortam var. Sen niye böyle yamyamlık yapıyorsun? Anladık, Los Santos'un fakir semtinde büyüdün. En böyle varoş semtinde büyüdün, mahallesinde büyüdün ama reis.
Sensin varoş.
Ama reis bir dur dur tamam.
Kendine gel.
Benim gibi elit bir Los Santos'luya bulaşmak Yakışmadı sana.
Sen elit olsan kaç yazar? Bak ateşin karşısında ben oturuyorum bak.
Ama gündüz vakti burası güzeldi işte.
Şu adam kim lan?
Sen ne yapıyorsun lan burada? Seni aşağı atarım he. He? Ayşo'ma mı bakıyorsun lan sen zırto?
Kim lan bu? Parası var mıymış?
Vay be aşkım. İleride inşallah evlendiğimizde bir tatile gideriz. Bali adasına ya da Los Santos'a.
O yumruk dua etsen tutmadı.
Hadi gel gel, gece oldu. Şimdi bir gece klubuna çıkalım gülüm seninle.
Vallahi çok eğlendim. Burayı çok beğendim ya. Ben bu kıyafetlerle klaba mılaba gidemem. Kusura bakma.
Seni zaten almazlar da ben varım diye hani belki bir istisna geçebilirler.
Nasıl yani?
Ama dur dur ya, ne yapıyorsun? Ben elimdeki R P G'yi görüyor musun? Atarım ha.
Hadi at. Hadi at.
Tamam gülüm, öleceğim öleceğim. Ula canım gitti. The Music Lodge'a gel.
Almıyor beni.
Nasıl almıyor?
Almıyor kitli.
Allah Allah, ben seni nasıl alacağım şimdiki?
Kıyafetlerimden dolayı kesin.
Bak gülüm, şu asansördeyken The Music Lodge'a tıklayamıyor musun?
Tamam o siyah. O siyah. Anlıyor musun? Tıklanmıyor.
O zaman ben giderim biraz eğlenirim kankiler. Ey şurayı gelmesin.
Nasıl? Nasıl? Ben? Bak yavrum kırarım burayı.
Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs.
Yavrum. Ben gidiyorum. Ne halt yiyorsan da ye. Ben gidiyorum.
Ya ne alakası var reis? Şurası arkadaşlar şimdi öyle bir yer açılacak ki. Hayır, tuvalete açılmış burası. Ne yapıyoruz lan burada?
Ya ben niye tıklayamıyorum buraya? Ben niye gidemiyorum?
Oğlum kadınlar tuvaletiyle erkekler tuvalete bir mi? Bu kadının burada ne işi var? Buradan geçelim.
Ben bir yere gidiyorum.
Hayda, geldik eğlencenin merkezine. Gençler. Hadi bakalım.
O zaman
Ne oldu gülüm?
sen şimdi görürsün ne oldu.
Arabam kapıda, arabama bir şey sakın yapma.
Ben şu an çatı katına çıktım.
Oğlum. Lan.
Buradan kendimi atacağım.
Lan dansı nasıl bırakacağım? Adamın arkasında oynuyorum.
Ben kendimi atıyorum.
Hayır gülüm, adamın arkasında oynuyorum. Kur'an çarpsın. Lan dursana.
Sen Allah senin cezanı vermiş zaten görüyoruz.
Oğlum dursana. Aa tipe bak. Heh, bir an karakter bug'a girdi arkadaşlar. Üst katta o zaman şöyle bir.
Ben şu an çatıdayım diyorum. Helikopterin olduğu yerdeyim diyorum. Kendimi aşağı atacağım diyorum.
Öyle bir şey yapmazsın sen ya.
Yemin ederim şu an çatıdayım.
Vallahi çıkışı bulamadım arkadaşlar. Nereden çıkacağım? Pardon pardon.
Şu an o kadar yakınım ki. Burada kameralar da var. İzlersin sonra vicdan azabından ölürsün. Hadi bay bay. Kankiler hakkınızı helal edin. Buraya kadarmış. Beni çok sinir etti.
Senin olmadığın bir hayatı ben düşünemem.
Ben siz oraya gitti. Kes. Kes lan. Az önce dans ediyordum ben siz. Kes.
Vallahi önüme bir tane erkek geldi reis ya.
Ben gidiyorum kankiler. Çok üzgünsün bu durumdan.
Ağzını kırdıkları. Pardon pardon.
Sen hala orada. Ben gerçekten ben gittim yavrum.
Hayır hayır. Lan dışarıda adamın tekine vurdum yanlışlıkla.
Tamam valla valla. Sana sinir oluyorum dedikçe dedikçe aynı şeyi yapıyorsun.
Aşkım dur, sakın canına kıyma, ben sensiz ne yaparım? Eşo, bu zalim dünyada beni yalnız bırakma Eşo.
Sus.
Eşo.
Sus. Sus al.
Allah! <laughs> Düştü aşağı.
Lan!
Ulan buradan mı düşecektik? Allah cezanı vermesin reis.
Ulan buradan düşmeyeceğim lan. Ulan buradan düşmeyeceğim lan.
<laughs>
Ben gidiyorum lan.
Ne oldu lan, camı nasıl kırdım?
Ben gidiyorum.
Lan ben düştüm.
<gasps>
<laughs>
Ne paraşütü? Paraşütüm yok ki.
Ulan orada paraşüt var.
Çok mu komik? Çok mu ko- Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam nereye gidiyorsun ya?
Zıkkımın kökü bu araba kimin?
Milletin arabasını çalma ha.
Kiminse kimin? Kiminse kimin? Camını da kırdım arabanın. Atladım. Ben gidiyorum.
Ne öyle artist artist yürüyorsun? Zırtı. Beni deli etme, yumruğu yersin ha.
Arabanın benzini yok ya, şaka gibi ya.
Lan garson. Garson değilmiş lan bu. Neyse aşkım neredesin?
Aşkın gidiyor, anladın mı? Aşkın yok. Bir tane arabayı camla kırdım. İçine de bu araba da güzelmiş, benim olsun.
Kimin arabasını çaldın sen ya? Ben diyorum sen varoş bir mahallede büyümüşsün. Sen bana inanmıyorsun.
Bak bunu dedin ya, ben şimdi geri dönerim.
E,
O otele geri dönüyorum.
e dön baba. Kaza yaparak geliyor. <laughs>
İn arabadan in. Arabadan in lan yiyorsun. Hii. Halime bak.
Tamam tamam.
Her tarafı bütün kıyafetlerim kan oldu.
Arkadaşlar.
Ağlayacağım şimdi. İn şu arabadan in.
Tamam tamam.
İn. İn.
Kankiler on iki buçuk milyon dolarlık penthouse'umu sizlere tanıttım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ayşe dursana hayatım.
Seni var ya.
Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gerçekten çok sinirliyim.
Öleceğim ya.
Öl lan. Öl lan. Bütün paranı da alıyorum şu an.
G T A beş Online'ın yeni bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya üç bin like gelirse en kısa sürede yeni bölümü gelir. Aşkım aşkım sen bir şey demek istiyor musun?
Kankiler sizleri çok seviyorum. Gördüğünüz gibi ne kıyafet aldı bana, ne orada kendi başına dans etti, hiçbir şey yapmadı. Var ya, ben sana küstüm yavrum bu bölüm. Gelecek bölümde de kendin oynarsın, tamam mı? Arabanı çaldım ama.
Ayşe Reis çok sinirli. Ben onun gönlünü alırım kankiler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.